Merhaba arkadaşlar. Bugün e, bu cips oyun yeni var. Acı baharat bulmuş. Hmm, kokusuna sekiz. O eski şey. Görünüşü şey gibi. Ketçaplı. Tadı barbekü sos. Soslu cips gibi. Ama yenilir. Bu video kısa olacak. Eğer, eğer bu videoyu en az bir kişi bile beğenirse, evet yanlış duymadım. Bir kişi. O da beğenmenize gerek yok ya da abone olmanıza. Yarın yeni çıkan nacholu patos yiyeceğim.